Doktor, benim derdim bambaşka bir dert. Ağrıyan yerimi sorma boşuna. Yazdığın reçete değer mi zahmet? Kağıtla kalemi yorma boşuna. Kerem eyle fayda vermez yardımın. Tıp ilminde çaresi yok derdimin. Her tarafı gurbet olmuş yurdumun. Düşünceme tuzak kurma boşuna. Gönlüm yığın yığın hasret yüklüdür. İçimde tarifsiz keder saklıdır. Sökemezsin, yaralarım köklüdür. Merhem sürüp sargı sarma boşuna. Dost yolları nakışlandı kanımdan. Sevdiklerim vergi keser canımdan. Sükuta muhtacım, ayrıl yanımdan. İncitip günaha girme boşuna. Aşk koymuşlar ıstırabın adını. Alamadım yaşamın tadını. Yapacaksan eğer bana yardımı, öldür kurtar, ilaç verme boşuna.